X-bar S kartını çizmeye başlayabiliriz. Aslında X-bar R chart'ından diğer kontrol kartlarının çizim mantığında hiçbir fark yok. Formüllerimiz birbirine çok benzer. Sadece kontrol limitlerinin formüllerinde bir değişkenlik oluyor. Zaten örnekleri yaptıkça siz de göreceksiniz. Evet. Şimdi mantığımız neydi? 20 tane ölçüm noktamız vardı ve kontrol planı bize her bir ölçüm noktasında 12 tane kontrol yapıp kontrol kartına yazmamı istiyordu. Operatör de yazmış. Biz ne yapıyorduk? İlk etapta yani kontrol kartına ortalama değeri yazıyoruz. Yani X barı yazıyoruz. Buradaki formülümüz ne? Average ya da Türkçe kullanıyorsanız ortalama değeri. X bar şu 12 değerin ortalaması demek. Bütün bu ortalama değerleri buraya yazıyoruz. Kontrol kartı çizerken. Şurada görmüş olduğunuz yer. Bir de kontrol limitlerinin formüllerinde x2 bar, yani x barların da ortalaması, yani tüm bu değerlerin ortalaması ne demiş bize formülümüz? X2 barı bul bana demiş. O yüzden şurada, hatta şunları kaldırayım da şu ekrana girsin şu değerler izninizle. Tamam. Bakın x2 barda 20.97. Bunu da bulduk. Tamamdır. Şimdi burada x bar R chart'tan farklı olarak range yerine standart sapmayı bulacağız. Standart sapmanın formülü de tabii ki teker formüllerini verdim ama uğraşmaya gerek yok. Burada Excel'in bize verdiği standard deviation nokta S şu aralığın standart sapmasını pat diye veriyor. Bu İngilizce'de böyle. Şuraya da ben standart sapma, yani std sapma nokta s şeklinde belirttim Türkçe kullanıyorsanız. Bir de sonunda S var. Onu anlatmak istiyorum. S sample'dan geliyor. Hatırlarsanız standart sapmada iki tane formül vermiştim. Biri sample için, yani şuradaki bir data grubunun bulutun içinde bir sub grubun eğer standart sapmasını hesaplıyorsak standart sapma S formülünü kullanacağız. Ama tüm popülasyon olsaydı, popülasyonun standart sapmasına bakacak olsaydık, Excel'de bakarsanız mesela Türkçe kullanıyorsan SD'de sapma nokta P formülü var. Onu kullanıyorsunuz. Tamam, standart sapmaları da bulduk teker teker. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi tabii arada bizim upper spec limit ve lower spec, yani bizim teknik resimden gelen toleranslarımızı buraya yazmamız lazım ki ben X-bar kartında onları göreyim, o değerleri. Bunları da belirttik. Bunları biz hesaplamıyoruz. Teknik resimden alıyoruz. Şimdi upper control limit, lower control limit var. Üst kontrol limit, alt kontrol limit.
Bunun formülü neymiş? X2 bar artı A3 çarpı S bar. Bakın diğeriyle neredeyse aynı. Şeyler farklı. Kullandığı standartlar farklı. Sadece standart değerler farklı. Her neyse biz burada ne yapıyoruz? Tablomuza geliyoruz. 12 adet numune için standart A3 değerimiz 0.886'ymış. Bunu biliyoruz. X2 barı hesapladık burada. S barı hesapladık burada. Ve o zaman bunu bulabiliriz. Formülümüz ne demiş? X2 bar üzerine artı sabit 0.886 ile çarp, neyi çarpıyoruz? S barı çarpıyoruz. Şurayı. Çarptığımızda bulduğumuz değer de 21.1'miş. Tabii küsuratı da vardır. Bunu bu şekilde çekiyoruz şuradan. Sonra lower control limit'te buluyoruz. Buradaki tek fark formüllerde x2 bar şurada artıydı. Şurası artı. Burada ise eksi yapıyoruz. Aynı şekilde hesaplıyoruz. X2 barla 20.97 değerinden eksi A3 değeri çarpı S barı çıkar. Bakalım. Aynen öyle. Bunları çarpıp S bar'dan çıkarmış. Bunu da ne yapıyoruz? 20.90 bulduk bunu da. Şimdi aşağıda ben kontrol kartını çizmiştim zaten. Şöyle bir hatırlayalım. İzninizle şuraya da renkleri var fakat hani şurada da belirteyim. Burada bir X değerimiz var. X bar değerimiz var. Yani 12 tane değeri bulup ortalamasını yazdığımız yer değil mi? Şurası X bar. Peki şunlar neydi? USL, Upper Spec Limit, teknik resimden gelenler, Lower Spec Limit. Şuradaki değerlerde ki bizim aradığımız değerde bakın şurası. Upper Control Limit, üst kontrol, pardon. Upper Control Limit, şurası ne? Lower Control Limit. Yani biz şurayı arıyoruz. Tamam. Şimdi artık bütün değerleri bulduğumuza göre bunu çizebiliriz yani. Bir sıkıntı yok. O zaman hadi başlayalım. Şimdi X bar'a ihtiyacımız var, değil mi? Sonra neye ihtiyacımız var? Upper spec limit ve lower spec limitlere ihtiyacımız var. Üst ve alt spec limitlere. Üst kontrol limit ve alt kontrol limite ihtiyacımız var. Insert ya da ekle diyoruz. Çizgi grafiğe geliyoruz. Pat diye bastığımızda zaten oluşuyor. Bu kadar basit.
Tabii kontrol kartına baktığımız zaman biraz sıkıntılı olduğumuz yerler var. Mesela bakın şurada kontrol limitin dışına çıkmışız. Burada kontrol limitin dışına çıkmışız. Buralarda durdurup prosese bir bakmak lazım. Mesela şurada bunları konuşacağız gerçi ama mesela bu örnekte üst kontrol limitinin üstüne çıkmış ama parça hala ıskarta değil. Çünkü üst toleransın altında. Fakat sen burada bir proseste ne oluyor, ne bitiyor kardeşim, ne sorun var bunu irdelemezsen belki bir sonraki parça üst spek limitte olacak. Zaten şuraya geldiği zaman affedersiniz, hani buraya hiç müdahale etmedim, bakmadın, irdelemedim ve devam ettin. Buraya geldiğin zaman bu sefer zaten parçaları artık ıskarta etmen gerekecek. Unutmayın, biz istatistiki proses kontrol yöntemlerini hata olmadan hata olabileceğini öngörüp gerekirse prosesi durdurup inceleyip önlem almak için yapıyoruz. Yani ısık parça ıskarta olduktan sonra zaten geçmiş olsun. Her neyse, şimdi şuradaki kartı da ne kartımız kaldı? S kartımız kaldı. Önceki neydi? R karttı. Bu S kart. S kartta da yine upper control limit ve S kartımız zaten standart sapma değerlerini bulduk. İki tane değerimiz kalıyor. Standart sapmalar için üst kontrol limit ve alt kontrol limit. Onların bulunması daha da kolay. S bar çarpı B4 demiş. S bar çarpı B3 demiş. S bar çarpı B4 nedir? B4'e bakıyorum. 12 tane numune değer için B4 1.646. Gelelim. Evet, bak gördün mü? S bar, yani şunun şuradaki standart sapmanın ortalaması çarpı 1.646 değeri. Bununla çarpıyorum. Şurası da neymiş? Burası da standart sapma ortalaması, yani S bar çarpı B3 değeri. Bu neymiş? 0.354. Bakalım. Evet. 0.354. Bu değerleri çarptığımda artık benim S kartı çizmem için bir engelim yok. Burayı seçiyoruz. Bunu seçiyoruz. Ekle diyoruz. Çizgi grafiği. Buna tıkladığımız zaman grafiği alıyoruz aşağıda. Bakın burada da problemli yerler var. Özetle X bar S ya da standart sapma kartı da bu şekilde. Yine raporlama formatını diyelim ki bunda bir analiz yaptınız, bir proses iyileştirmesi yaptınız, bir prosesinizde iyileşme var mı onu görmek için bir rapor çıktısı olacak. Şuradaki ölçüm değerleri olacak raporun en başında. Sonra da bu şeyleri koymanıza gerek yok. Bunlar standart değerleri aldığımız tablo. Hemen onun altında X bar kartı, hemen o altında da S kartı. Lütfen siz de bu Excel'i, bu ödevler kısmındaki hesaplamaların yapılmadığı Excel'i Ödevi buna bakarak yapın. Hatta eğer örneğin şirkette kendi ölçümleriniz varsa, diyelim ki bu tarz uygulamalarınız var. Oradaki teknik resim toleransları alarak burada bu ölçümleri yaparak Excel'e dökün ve bir kontrol kartı çizin bakalım. Bakalım nasıl durumlar sizde. Teşekkür ederim.